Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cemkan. Bugün Lichess'te saatlik Bullet Arena'ya katılacağız. Ve haydi hemen başlayalım. Şöyle ekran birazcık dağınık. Onu hemen ben şöyle düzenleyeyim arkadaşlar. En son size 3000 yapmıştım, hatırlıyorsunuz. Bu arada 3000 puanımı birazcık düşürebiliriz. Ama haydi başlayalım. At F3, G3, fil G2, Rook, C4 yapalım. C çarpı D5, at C3, D4, Vezir B3 yapalım. Vezir B6 oynarsa yiyeceğiz arkadaşlar. Devamında A3 yapalım. Piyon yapısı daha iyi bizde gördüğünüz gibi. Kale AC1 yapayım. At B5 gidelim. Kale A5. Bunu görmedik. Geri gidelim at C3. Sıkıntı yok. Yedik. Şimdi kaleleri çiftleyeceğiz. B4 oynarsak bu kale burada sıkışır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kale D1 yapalım. Şimdi fikrimiz E3 fil F1 yapmak. Direkt fil F1 ile başlasak alınca E ile yiyelim. Yerse sonra filmimiz önü açılacak. Gördüğünüz gibi AT5 gelmek istiyorum. 3000 puanımız. Kale B4, rakip kaleyi feda etti dayanamayıp. Yok artık. Fil E5, fil D6 da vardı. At çarpı E5. Devam edelim. Tamam. Taşları değişiyoruz. F3 oynayalım bir tane. Piyonu da yiyelim. Buradan sonrası şöyle kale B2 birazcık defansif bir hamle. Şah F2. E3 oynayalım. Kale D2. Fil D3. Kale D2. Kale B2. Şimdi kaleleri 7. hatta çiftleyeceğiz. Tabii ki bir tane şah G2 oynayalım. F4 oynayalım. Kale B3. Ve premo yapabiliriz. Kale B6. Şah B3. Piyon aldık. Şah. Bunu da aldık. Aman pat olacak ha. Kale F2 pattı. Yok artık. Rakibin süresi bitti. Aa, kale F2 pattı. Yok artık. Bir dakika, ben bunu analiz etmek istiyorum. Kale F2 oynayıp rakip beraberlik yapabilirdi arkadaşlar. İnanılmaz. Çok kötü bir hata benden. Orada turnuvayı kaybettim. Bir dakika. Katılalım tekrar. Bakalım 3000'den düşecek miyiz? Yoksa birinci 2700 her maçı kazanıp comeback atabilecek miyiz? Bakalım. Şöyle açayım. Tamam.
Süreler de gayet net gözüküyor. Tamam. At C6, fil G7, taşları çıkalım yine. Kale B8, B5 de oynayabilirdim direkt. D5 oynayalım. At G4. Bedava piyon alırız, severiz. Bedava piyon severiz her zaman. E6. D4 oynayalım. Kale B6. Şimdi fil B7 gelmek istiyoruz. Fil B7. Ver dedik veziri. Değiştik bir tane. Bir tane şah. Bir tane kale D8 gelelim. Piyonu yersek başımız ağrıyabilir kale D1'den sonra. O yüzden yemeyelim. Vezir F5 oynayalım sakin bir şekilde. Fil C7 bu bir tık bayabilir. Kale D3, fil B6. Kale çarpı D3. Sıkıntı yok hala. Endişeye mal yok. Fil D4. Ver kale G3'ü. Uyudu rakip. Bir sonraki hamlede Vezir H3. Premove'la matımızı yapıyoruz ve geçiyoruz diğer maça arkadaşlar. Hoşunuza gidiyorsa like atarak destek olabilirsiniz. Bakın 3000 puanı video çekme uğruna şu an riske ediyoruz. 1800 geldi. Bunu berserk atalım. Birinciyi yakalayamayacağız galiba. Tamam. Fil G7. Yedik bir tur. Rok yapalım. At D5. At B4. Fil alalım. Bu fil önemli. Kıymetli bir fil. D6. Boşta bu piyon. Görmedi rakip. Gayet güzel. Piyonu yemek istiyoruz şu an. İkinci piyonu da yedik. Şu an akıyor bu akşam maşallah. E5 sürelim. İki tane süper piyonumuz var. E4 istiyoruz. Evet. E4'ten sonra rakip bakın taş kaybetti arkadaşlar. Hem atı istiyoruz hem de rakip atı kaçmak zorunda olduğu için bu fil korumasız kalacak. Kolay bir oyun oldu. Peki atı alalım. Tur aldık. Fil E3, kale D8. Fil de yiyebilirdim. Tamamen tercih meselesi arkadaşlar. Fil F5 oynayalım. 7 7. Her şeyi 7, onu yemedi. Vezir B6. Kale AC8. Kaleleri de değişelim bir tur. Vezir E3. İndik aşağıya kaleye. Bu piyonu da yiyelim. Kaleyi de yiyelim. Sonra bu piyonu sürelim. Şah. Şah. Şah.
Vezir B'de bir sonraki hamlede mat olacaktı. Bunu da yendik. 900 geldi. Biri bizi challenge atıyor. 2900'lük bir arkadaş. Evet. Trollüyor galiba bu rakip. Peki trollesin. Devam etsin trollemeye. At F3. D5 oynayalım. Piyonu yedik. At D4. B4 istiyoruz aynı zamanda. Vezir E7 oynayabilir. Ona fil G4 oynayacağım. Uzun rok yaparsa at F5 E7 kaybediyor arkadaşlar. Buna fil H3. At çarpı C4 yaptı. Vezir E2. At E5'e F4. F4. Oo, bunu kaçırdık. Şah D1 oynayalım. At C1'e kale çarpı C1. Hala at istiyorum. Atı boşa koydu. Buna bir tane şah mı çeksek? At F5 mi oynasak? At F5 oynayalım. Bakalım nereye gidiyor? E7 oynayıp kaleyi de alabiliriz. Bir sonraki hamlede vezir C7'ye. At B5 ile de başlayabiliriz. E7 oynayalım. Buna şöyle şah çeksek F5 oynamak zorunda. Fil çarpı F5 mat olduğunu görüyoruz. Gayet güzel bir at D4. Mat fil F5 premium'u yaptık. Matı geçtik. 37 olduk. Girebilecek miyiz acaba? Yukarı yerlere hemen berzerkimizi atalım. Evet. Bu seviyede herkes trollcü galiba. Alalım bunu. E4. Ataş 2 yaptı. Çok enteresan bir rakiple oynuyoruz. Kendini mat yapacak şu an. D6'ya Vezir D6 premium'u çok iyi tutturdum. Ver matı. Evet. Çoban matı oldu bir nevi. Geçtik diğer maça. Hala 3200 kazandık ama bir puan bile alamadık şu ana kadar. Bakalım 3003 olabilecek miyiz turnuvada? Yine 1800 geldi. D5, C5, at C6, E5 oynayalım. Bakalım yiyecek mi? At D7. Oo. Vezir B6 küçük bir tuzak. Tamam. At C4. At D6. At E4 gelmek istiyorum. At D2 oynaması lazım. Oo, at E4 çok kötü bir hamle yaptı rakip. Şah çekip fili alalım. Yok, fili mi alsak kalem. Fili alalım ilk. Sonra bakarız duruma göre.
O vezir de verdi. Tamam, kolay. De verdi. Fil F5. Tamam, rakip terk etti hemen. 7'ye çıktık. Haydi. Haydi yüksek bir rakip. 2300'ler 400'ler olur yani. Bakalım, bekliyoruz. 2200 geldi. Dikkatli olalım. Hatta 2300 sayılır bu rakip. 3000 ile oynuyor şu an. Tabii ki saatlik Bullet Arena'ya 3000 kimse katılmaz yani <laughs> mantık olarak. Alapin açılışını yaptık. At C3, at F3, fil D3, rok. H3 yapalım. Kale E1, G5, fil C2, fil H4, G5 yaptı. Bu şahı zayıflatıyor. Bakın şimdi mat olacak. Şöyle oynayalım. Ver matı. F5 mi oynayacak? Oh. F5 oynayabilir. At E5. Fille yedik. G3 oynayalım. F4'e mat oluyoruz galiba zaten. Bizim G6 kale E6 var F4'e. Kaleye gelelim hemen. At E4'e F3. F3 var mı ya? Yoksa Şah G2 mi oynayalım? Şah G2 yapalım. F3 oynamak için rakip beraber teklif ediyor. Bunu yeriz ama. Vezirle yedim. Fille 5 şah. Oo. Oo. Buraya gittik. Buraya gidelim. Vezirleyebiliriz artık. Çünkü artık file 3, fil D5 tarzı hamleler yok. Ver vezir G6'yı. Ver vezir H7'yi. Ver fili. Ver kaleyi devamında. Enteresan bir hamle. Bir tane şah çekelim ilk. Bakalım nereye gidiyor. G7'ye gitti. Alsak bunu başımız ağrır mı? Bunu şimdi şey yapmak lazım. 8 alsak. F3'ü alsam başım ağrımaz bence. Kale 5, kale 5. Fil çarpı H3 yaptı rakip. Vezir E3 yapalım. Kale 7 şah. Vezir gitti. Bir tane şah çekeyim. Bunu alalım. Şah. Piyonları toplamaya başlayalım. Fil alalım. Bunu da alalım. Pat olacak. Dikkat edelim. Şah. Rakip hızlı oynuyor. Bunları ben bir süreyim. <laughs> Süresi bitti zaten. 3003 olduk. 3003 olduk. Bakalım ikinci bitirebilecek miyiz turnuvayı? Artı 3000'den düşecek miyiz? Tüm soru bu şu an. 2300 geldi.
Fil F4 enteresan bir hamle oldu. Kale B1, B4, B5 yapalım. Fil G3. Fil D6, B5. 7 rakip. Peki yiyelim. At E4. Yedik bunu da. Vezir C2, kale C1. Şimdi buraya yükleneceğiz arkadaşlar. At C5 oynayalım. Kale FC1. Fil B3, fil A4 geleceğim. Ver bakalım C6'yı. Sonra at E5 ile yükleneceğiz. Bunu yiyelim bir tur. Sonra fil C6. Bunu da yiyelim. At D3, at B4. Ver bunu, ver onu. At B4. İki piyon öne geçtik şu an. At E5 bunu da vermeyelim. At G6 yiyelim vezirleye ve küçük bir mat geliyor. Son sıra. Küçük bir son sıra matı. Rakibin vezirleyeceğini biliyordum. Çünkü G2'den mat isteyecekti arkadaşlar. Ama kendi son sırasının rakip şahının hava deliği olmadığını unuttu. O yüzden kazandık oyunu. Birinci pause yaptı bu arada. Bizle oynamak istemiyor anladığım kadarıyla. İkinci geldi. Bunu yenmeliyiz ki rakibin de ateşi yok bu arada. Yenersek hızlı bir şekilde rakip bu arada bilerek şey yapıyor. Allah Allah. Niye böyle bir şey yaptı acaba? Fil B4. Atlayayım. Fil yedik. Sarok. Kale 8. B6 yapalım. Fil B5. Fil E6 C4. Hmm. Fil B7 yapalım o zaman. Aa, atıyordum. Hiç yapmayacağım bir şey. Hiç yapmayacağım bir hareket oldu bu. Vezir H5. Allah Allah. Vezir G6. Hayatta yapmayacağım bir şey uydum arkadaşlar. F5 oynayalım. Vezir C4, H8. <laughs> Kaybediyor <laughs> CKG. Şöyle oynasak. Vezir D3'e D4. Sanki kurtulduk gibi bir tık arkadaşlar. Rakip heyecanlanmış da olabilir. Bilmiyorum. Vallahi enteresan. Onu uymam. At F4'e Vezir H6 oynayalım. Yerse fille yiyeyim. Ya da piyonla yiyeyim. Bunu yiyorum. Kale D6. Güzel hamle. Vezir G5. Şimdi bu kale Vezir G4 geldi. Kale 4 gelip patlatmamız lazım buna bir şekilde. Bir şekilde bir çaresini bulmamız lazım ama son sırada benim gözümü korkutuyor arkadaşlar. Bir tane H6 oynasak. H6 oynayalım bir tane. Şimdi kale D'de oynayabilir. Ver diyorum atı. Atı vurdum. Evet, mantıklı bir hamle yaptı. Kale G8. Vezir E5. Bunu yesek yiyelim.
Evet, rakibin süresi bitti ama kapattılar şeyi ama yenmiş olduk. Yani en azından kaybetmemiş olduk arkadaşlar ve bir puan kazandık bu rakipleri yenerek. 2569 performans yazıyor yanda. Gayet iyi. Artı bullet puanımızı bir puan arttırmış olduk ve dördüncü olduk. Şöyle geldi sıralama. Evet, tabii ki rakip birazcık beklemeseydi belki bir maçta atabilirdik diye tahmin ediyorum. Ama gayet güzel maçlar oldu bence ve dördüncü bitirdik. Umarım arkadaşlar videodan keyif almışsınızdır diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.